Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzu tabii ki maç tahminleri ve yarınki milli maçımızın nasıl geçeceğini, nasıl olabilir olasılıklarını konuşacağız. A ligine nasıl yükselebiliriz? Tabii bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu A ligine çıkmak için bizim için çok önemli bir maç. Aldığımız, ilk maçta aldığımız avantajlı skor, üç birlik skor, tabii ki bizi rehavete kapılmamamız gerektiğini gösteriyor. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü Macaristan kendi evinde arkadaşlar çok e, baskılı oynayan ve başarılı sonuçlar almış bir takım. Ona göre de bizim milli takımımızın rehavete kapılmadan akıllıca orta sahada Hakan Çalhanoğlu'nun liderliğinde, tabi biliyorsunuz Orkun sarı kart cezalısı olduğu için oynamıyor. Yanına oynayacak ikinci, üçüncü adamımız var arkadaşlar. Kim var? İsmail var. İşte Montella'nın illaki kafasında düşündüğü birisi vardır. Aldığımız üç birlik skor bizi yanıltmamalı arkadaşlar. Çünkü adamlar ilk maçta olduğu gibi orta alan baskısı ve bizim kalecimize presle başlayacak bu işe. Tabii bu işte de yine iş defans üçlüsü veya defans dörtlüsüne düşüyor. Akıllı pas. Kaleciye karambol pas atmayın arkadaşlar. Yani bu ilk maçta yediğimiz gol bize bizim kalecinin ayağının iyi olmadığının göstergesidir. Resmen adama sundu. Videomuzda da söylediğimiz gibi. Çünkü Macaristan üç birlik aldığı mağlubiyetin telafisi için arkadaşlar orta alan baskısı ve defansa, yani bizim kaleci veya defanstan çıkan toplarımıza kesinlikle hücum presi uygulayacak. Burada da büyük iş Hakan ve defans dörtlüsüne ve de kalecimize düşüyor arkadaşlar. Eğer ki bu baskıları kırarsak tam işte şimdi Barış'a düşen işler kontratak futbolundan bir veya iki gol bulabiliriz. O da bizi sonuca götürür. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu turnuvadır. Yani çift eleme ilk maçta aldığımız avantajı korumak için böyle paldır küldür top oynamamamız lazım. Akıllı, sakin, maçı sakin götüren, hakemle oynamayan takım kazanacak arkadaşlar. Biz de avantajlı olan taraf olduğumuz için ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki sakin olacağız. Hakemle oynamayacağız. Sarı kart veya boş alanda bedava fauller yapmayacağız. Takımı duran toplarda zora sokmayacağız. Çünkü biliyorsunuz santrforları da uzun adamlar. Gerçi bizim defans üçlümüz, dörtlümüz de uzun. Yani bir boy sıkıntımız yok eskisi gibi.
Onun için arkadaşlar takımımızın akıllı ve sakin oynaması şart. Neden sakin? Hakemle oynamayacaksın çünkü saha avantajı var bu işte. Seyirci bağıracak, ıslıklayacak, işte hakemi etki altına almaya çalışacak. Bunların hepsini aşabilirsek, aşabilecek de güçteyiz arkadaşlar. Onun için sakin top oynayıp, akıllı top oynayıp, pas arası veya dediğim gibi orta alandan hızlı hücumlarla çıktığımız takdirde Macaristan'ı orada bile yenebiliriz arkadaşlar. Ama benim tahminimi soracak olursanız ben diyorum ki bu maç ya berabere veya galibiyetimizle bitecek arkadaşlar. Skora gelirse dersen abi skor ne olur hani bir söyle. iki iki veya üç iki kazanırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü üç birin moral ve motivasyonuyla biz çıkacağız. Onlar da dezavantajıyla çıkacak. Gol bulmak zorundalar. Gol buldukları takdirde biz de gol atmak zorundayız ki avantajımızı koruyalım. <clears throat> Burada Hakan Çalhanoğlu'na bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunu iyi dinleyin. Yıldız oyuncu kime denir? İşte yıldız oyuncu Hakan Çalhanoğlu'na denir. Neden? Çünkü bu arkadaşımız yıldız oyuncu arkadaşlar. Geçmişine bakın, kazandığı kupalara bakın, aldığı apoletlere bakın. O zaman anlarsınız. Bu adam yıldız. Bu adam olmuş işte arkadaşlar. Bu adamın futbolculuğuna, bu adamın işte ne diyeyim size performansına tartışabiliriz. Futbolculuğunu kesinlikle tartışamayız. Ancak performans nedir? O gün bir moral bozukluğu vardır. Kötü bir haber almıştır. Her iyi futbolcunun olduğu gibi kötü bir günü olabilir. Hakan Çalhanoğlu benim favori futbolcularımdan birisidir arkadaşlar. Söyleyecek olacağım şey Hakan'ı linç etmeyelim. Yok işte Inter'de öyle oynuyormuş. Türk milli takımda böyle oynuyormuş. Ağzı olan konuşuyor. Hakan Çalhanoğlu bir kere bir yıldız bir futbolcudur. Türk milli takımının abisidir, kaptanıdır. Bu gelecek jenerasyona terbiye, saygıyı öğreten bir abidir. Hakan Çalhanoğlu'nu ben buradan kendi adıma kutluyorum. Bütün taraftarlarımızı da onu yani bir maç kötü oynadı diye linç etmeye de gerek yok. Diğer geçmiş maçlarda olduğu gibi. Ancak dediğim gibi arkadaşlar, çünkü Inter'de oynadığı pozisyon ayrı, Türk milli takımında oynadığı pozisyon ayrı. Onu da bir parantezi kapatarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Son olarak da videoyu bitirmeden önce tabii maçları da vereceğiz arkadaşlar. Defans dörtlümüze düşüyor. Burada da bildiğiniz gibi Samet oynayacak mı? Samet'in yanında tabi bildiğiniz gibi Banko Abdülkerim var. İş Abdülkerim'e düşüyor. Abdülkerim akıllı bir oyuncu. Uzun top atabilen bir oyuncu. Ayağına hakim bir oyuncu. Bir kere arkadaşlar kafanızdan şunu silin. Lütfen, lütfen geri pas atmayın. Kaleciye geri pas vermeyin. Vermeyin. Bu kadar basit. Eğer yarın bedava bir gol atar e, yersek, işte moral bozukluğuna giderilse, adamlar iki sıfır öne geçerse, baskı yersek bu baskıyı kaldıracak güçte miyiz? Güçteyiz. Ancak hatalarla lütfen gol yemeyelim. Milli takım videomuzu kapattıktan sonra ama benim gönlümden geçen şudur arkadaşlar. Bu maçı berabere bitireceğimize inanıyorum. Berabere bitiremesek de yenilmeyeceğiz arkadaşlar. Yeneceğimize de inanıyorum. Türk milli takımımıza başarılar diliyoruz. Bütün çocuklar bizim çocuklar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir maçta olmaz bu işler. Biz turnuva takımı olmak zorundayız. Yani bir turnuvaya gidip de öteki turnuvaya gitmemek gibi bir sorunumuz yok. Çok şükür yani şanssızlık, Hollanda maçını geçmiş olsaydık Türk milli takımı Avrupa Şampiyonası'nda daha iyi bir yerlere geleceğini görecektik. Şans da lazım arkadaşlar. Adam korner atıyor, kıçına götüne başına çarpıyor, top gol oluyor. Aha maç bir sıfır bitti. Yani futbol şansı diye de bir şey var, buna da inanın. Şimdi arkadaşlar maçlarımızı paylaşıyoruz. Tabii ki paylaşmadan önce Türk milli takımına başarılar diliyoruz. Gönlümüz milli takımımızdan yana. İlk maçımız bugün arkadaşlar Avrupa Dünya Kupası elemeleri maçlarını vermeyeceğiz. Çünkü gördüğünüz gibi dünkü verdiğimiz maçların hiçbiri gelmedi. Bunu da açık yüreklilikle söylüyoruz. Bizde de performans düşüklüğü var arkadaşlar. İlk maçımız İngiltere bir iki ve İskoçya Championship'ten vereceğiz arkadaşlar. Peterborough, Wrexham, Notts County, Altrincham karşılıklı gol var. Falkirk'ta üst olur diyoruz arkadaşlar. Yüksek oranlı maçlarımıza gelirsek de arkadaşlar paylaştığımız Altrincham karşılıklı gol var üst. Wrexham karşılıklı gol var üst. Norveç karşılıklı gol var. Norveç kazanır. Herkese bol şans. Seviminiz kanalında kalın. Hoşça kalın.